Karadan yeterince mücadele yapılmadığını anlatan Ziraat Odası Başkanı Ali Duman, uçakla ilaçlamanın tekrar başlatılmasını istedi.
Bu ilaçlama bu sene zeytin yılında çok bizi darbeye vurdu.
Edremit Körfezi yöresindeki zeytinliklerde 2 yıldan bu yana uçakla ilaçlama yapılmamasının zeytinyağındaki kaliteyi düşürdüğü iddia edildi. Zeytin sineği zararı yüzünden oluşan kurdun yağlarda asidi yükselttiği açıklanırken yer aletleriyle yeterince yapılmayan ilaçlamanın fayda sağlamadığı bildirildi.
Geçen sene yağ kalitesiyle bu seneki yağ kalitesi arasında ciddi şekilde fark var. Geçen sene 0,3, 0,5, 0,8 gibi Kuzey Ege sızma yağlar çıkıyordu. Bu sene ise aynı şeyi bulmamız mümkün değil. Ya ortalama silkim yağlarındaki asitler 1-1,5 civarında. Diplerde ise geçen senekiyle karşılaştırdığımızda geçen seneki 3 raf, 4 raf çıkan dip yağları bu sene onun altında çıkmıyor. Ortalamamız da zaten 12 asit.
Zeytinde ilaçlamanın çok önemli olduğunu anlatan Ziraat Odası Başkanı Ali Duman da ilaçlamanın yapılmaması büyük zararlara yol açtı dedi.
İlaçlama olmazsa olmazıdır bu körfezin. Körfezde bu ilaçlama yapılmazsa bu körfezin 10 trilyon zararı vardır. Uçakla ilaçlama olmadığı anda yerden ilaçlama yeterli olmuyor. %2, %5 en fazla yapılıyor. Bu senede ilaçlama olmadığından zeytinyağlarında çok asitleri yüksek çıktı. Bizi mağdur etti. Bu ilaçlama olmazsa olmazıdır bu körfezin.